Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelik konuya girmeden önce konuşmamda sizlere göre garip olan, buradaki çevreme göre normal görülen bir konuşma sistemim var. Herkesinkine benzemez. Bunun sebebi ise kendi dediğimi duymadığım için, kendi dediğim mesela konuştuklarım kulağa gidiyor, kulaktan beyine gidiyor diyelim. Bir önceki dediğini bu şekilde takip edebiliyorsun. Ondan sonra bir sonrakini rahatlıkla getirebiliyorsun. Bu sizde var. Ama benim gibi sesini duymayanlar için bu zor. Bu yüzden yani çok izlenen videolar altında sürekli konuşmamla alay edenler, dalga geçenler, araba, İngilizce, Alman'a, ne bileyim her şeye benzetiyorlar. Şimdi geçelim bugünkü konuda diferansiyel devreye nerede nasıl alınmalı? 2. Diferansiyel nasıl salınır? Mesela virajlarda falan. 3. Diferansiyel neden kırar? 4. Diferansiyel iç dişler neden aşınır? Biz daha önce videoda bizim gençler mesela biri traktör sürüyor. Bu dayı olmuyor, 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 sen yapamıyorsun, sende şoförlük yok, iş yok diye alay ediyorlar. Şimdi bizim gençler gençtir. Daima iyisini yapmaya çalışırlar, iyisini yapmaya çalışırlar. Bir de baktın ki kaza yaptı ya da motoru devirdi, diferansiyeli kırdı, böyle yaptı. Maalesef ki bunları yapmadan akıllanmıyorlar. Çünkü hayatta bunu yaşayarak tecrübe ettik. Şimdi ben diferansiyelleri nereden anlıyorum? Hem tamir yaparım, hem bu iş yerini açmadan önce bu dağlarda, tepelerde sürekli olarak tarla koşmuşluğum vardır. Diferansiyeli gerek rampa aşağı, gerek rampa yukarı çokça kullanmışlığım vardır. Rampa yukarı özellikle hafif virajlar varsa onlarda da kullanmışlığım vardır. Zaten rampa yukarı iki çekerli bir traktör önde ağırlık olmuyor. Önde ağırlık hafif çevirsen zaten patinaj zemin yumuşak. Hafif çektiğin zaman mesela bu tarafa dönüyor. İkisi dönüyor mesela. Biri hafif kaçırır, bir şey olmaz. Ama sen o diferansiyele basmadığın zaman o yumuşak zemindeki bir taraf sert, bir taraf yumuşak. Yumuşak zemindeki dönüyor, hızlanıyor, öbürü ya duruyor. Traktör hareketsiz kaldığı zaman artık tekrar kaldıramıyorsun. Amaç burada traktör hareketsiz kalmayacak. Eğer Yumuşak zemine basıp hareketsiz kalırsa bir daha oradan devam edemezsin. Geri geri gidip tekrar başlaman gerekiyor. Bu yüzden diferansiyel önemli. Ama bazıları ne yapıyor? Tek teker boş döndüğü zaman frene basıyorlar. Öbürü dönüyor, onu ayarlamaya çalışıyorlar. Ya o traktör zaten durmuş, artık o iş işten geçmiş. Frene basarsan işe yaramaz. Evet, mesela bizim evin rampası da sizin orada rampada bir taraf buz tutuyor, bir tarafta toprak oluyor. Tuğla yükledik, gitmiyor. Viraj döndükten sonra diferansiyele basıyorsun, bakıyor geçmiyor. Azıcık basılı tutuyorsun, azıcık viraj yapıyorsun, sağa yapıyorsun, azıcık ya da sola yapıyorsun, hafif bir şey. O zaman bu dişliler devreye giriyor. Devreye hafif viraj yaptığın zaman bu dişliler devreye giriyor. O zaman kilit geçiyor. Ondan sonra basıyorsun gaza, artık ağırlığı vermişsin. İkisi bir dönüyor. Kaygan zemindeki teker kaygan zemine geldiği zaman sert zemindeki devam ettiriyor, durmuyor. Böylece kolay bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Peki rampa aşağı neden kullanıyorum? Rampa aşağı bazen çamurlu yerlerde römork yüklü mesela. Traktörün bazen hiç beklemediğin anda biri ileri biri geri dönebiliyor ya da kızaklama aşağı doğru gidiyor. Daha önce dediğim gibi bazı zemin yumuşaktır. Bir taraf zemin ise serttir. Eğer kilidi basarsan ikisi bir döner. Ağır ağır takviye, düşük takviye de gider. Ben bu sebeple kullandım. Benim bu tepede abim vardı, Bilal abim, babam vardı. Ot yüklüyorduk. Diferansiyel kilidi kullanmadığı için römorkta ot vardı. Otlar da sıvı da diferansiyel kilidi kullanmadığı için biri ileri döndü, biri geri döndü. Kaya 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 gitti. Ondan sonra römorkun arasına dalıp el freni çektim. Abim o anda atladı zaten. Atladım. Allah'a şükür devrilme falan olmadı. İşte bunun için rampa aşağı düşük takviye atarsın. İyice yavaşlar. Diferansiyel kilidine basar. İkisi bir döner. Yani bir bakımdan diferansiyel kilitleri hayat kurtarır. Ama bu yeni traktörlerde düğmeli, mekanik değil. Bunların bu konularda tabii pek bilgim yok. Nasıl çalışır falan bilmiyorum. Eski sistem böyle mekanik olanları anlayabiliyorum. Başka diferansiyeli devreye alırken tabii ki bastığınız zaman geçmez. Çünkü bak gel burada böyle bastığınız zaman görünüyor mu? Bastığınız zaman belki böyle dişli geliyordur önüne bastığın zaman. Bu yüzden ya tekerin biri hafif patinaj çekmesi lazım ya da direksiyonu azıcık kırarsanız hafif bir şey bu dişin devreye girecektir. Ondan sonra delik ortalandı mı pat diye geçecektir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane delik var. Geçtikten sonra artık kırmaz.
Tamam zaten durduğu yerde adamlar basıyor geçmiyor. Korkuyorlar doğal olarak. Gidiyor gidiyor geçmiyor. Çünkü patinaj devreye girmedi. Hafif bir pat çekerse girer. Yani siz önce patinaja vurmadan düzdeysen rampayı çıkacaksınız. Patinaj çekmeye gelmesi için hemen hafif direksiyonu kırdım geçer. O zaman sonra basarsınız gaza gider. Bir de diferansiyel neden kırar? O konuya değinmemişim daha önceki videoda. Arkadaşlar söylüyor, anlattı ama eksik anlattı ya da yanlış anlattı diyorlar. Evet, onlar da haklılık var. Şimdi diferansiyel debriyajı aşırı da gaza basar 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 bizim özellikle gençler ormanlarda yapıyorlar ya kafa diklemek için. Gaza basıyor basıyor debriyajı anında bir salıyor, anında bu dişler birbirine aynamatıp pat diye vuruyor. Çekicleme yapıyor. Tak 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 vuruyor. Yani bir şeyi kırmak için çekici vura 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 kırıyorsun ya, bir de çekicleme yapıyor. Dişler kırılabiliyor. Hatta bunlar bile arada vurduğunuz zaman bunlar devreye girmeye başlıyor. Yani bir teker birden dönmeye başlıyor. İçtekiler de kırılabiliyor. Bu diferansiyel ise yani debriyaj her türlü sarma, her türlü sert sarmalar, tüm araçlar gerek diferansiyel olsun gerek şanzıman olsun her mekaniğine zarar verir. Bir de sen de vardın, onda debriyaj yemiştin. Ha tamam, debriyaj parçaladın yani ön göbeği kırdın. Buradan debriyaj taktım. Babası çekmiyor demiş. Yani çekiyor da önceden tabii gaz yiyordu. Çünkü kaçırıyordu. Onu fark etmemiş. Çekmiyor demiş. Sabah geldim baktım 6 metre patinaj izi var. Ha patinaj izi ha. Nasıl yaptın? Kırdım tabii. Buna neyse birkaç ay sonra baktım. 2 ay ha. Ondan sonra debriyaj göbeğini kırmış. Neyse bu şekilde akıllanıyor. Bakın gençlerden bahsetmiştim. Ancak bu şekilde akıllanıyorlar. İşte araç kullanmak için mesela sert debriyaj salmaların önüne geçmek için yeni arabalarda ne yapmışlar? Oynar volant yapmışlar. Oynar volant, araç zarar görmesin, şanzıman zarar görmesin diye debriyaj sert çeksen de yumuşak vuruyor. Tak diye vurmuyor. Ama bu sefer şoför olmayanlar arabaya kırmıyor ama oynar volant var ya, debriyajlarda hafif oynama yapıyor. Yani darbeyi emiyor. Onu yapıyor. Ama bizim gençler bu sefer oynar volantı bozuyor. Ben Opel Combo gibi aracı toplam 7 seneye yakın kullandım. Bir debriyaj bozmadım. Debriyaj, şanzıman, diferansiyel hiçbirini bozmadım Allah'a şükür. Onlar sattığım kişiler de tertemiz araç almış oldu.
Şimdi bu diferansiyellerde bakın daha önce videoda göstermiştim. Kırdı sanmışlar bazıları. Bunda kırma yok. Bakın kırma yok. Tamamen kesmiş. Ne kesmiş? Bu dişli kesmiş, şu dişliler. Şunlar kesmiş sürtüne sürtüne. Bu buradaydı. Ben buraya demir takmıştım bunu. Aynen bu buraya geçmez şu anda. Böyle yine patinaj yaptığı zaman bunlar devreye görüyor. Tek tekerin döndüğü zaman, ama iki teker bir döndüğü zaman bu böyle dönüyor. Patinaj çekmeye başladığı zaman hem bu böyle dönüyor hem de bunlar devreye giriyor. Öyle hızlı dönüyor ki hızlı dönüyor, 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 dönüyor. Siz bunu abartı abartı abartırsanız bu dişli buradaki sürtünmeyle böyle aşınma yapıyor. Sürtünüyor, aşınma yapıyor. Sonra boşluk da oluşuyor. Gaz basmış zaten ama takar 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 eder düşük şeylerde. Hani bozuk yollarda takviye düşük bir de takır takır bas sal yapınca kadar kırı kırı kadar boşluğunu hissedersiniz bunu. İşte bizim gençler ne yapıyor? Alıyorlar, dönüyorlar. Bunu abartırsanız, özellikle yüklüyken tek teker patinaj çekerseniz aşırı derecede, yani uzun süre çekerseniz bir döne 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 bu devreye ısınır böyle yine. Isınan demir daha çabuk aşınır. Artık aşınır. Sonra da işi bitmiş. <coughs> Neyse bu kırılma değil. Kırılmamış. Bozmuşlar. Traktör sahibi de bayağı kullanmıştı. Emanet verdiği için emanet kullananlar da zaten temiz kullanmaz biliyorsunuz. İşte bu hale gelmiş. <coughs> Bu hale gelmemesi için eğer çok patinaj ediyorsa tek frenden değil. Az geri alırsınız. Takviyenin böyle dişlileri yerine oturmasını sağlarsınız. Yavaşça debriyajı salıp gaza basarsınız, gidersiniz. İkisi bir döner. Böylece diferansiyel kırmamış olur. Bazı şehirlerde bazen de buraya bir traktör gelmişti. Mesela bir traktör çekiştirme yapıyorduk. Sağ diferansiyele basma dedim ama basmışsın. Neden 640'da kilit yoktu? Kilidi sökmüşler. Basmasınlar diye, kırmasınlar diye sökmüşler. Tamam da mühendisler bu pedalı peşine koymamış. Hayat kurtularsın diye, traktör kolay çıksın diye koymuşlar. Ama siz bunu iptal etmişsiniz. Korkmuşsunuz ya da dediğim
Selamünaleyküm. Bu Esenyurt'a nasıl gideceğiz? Böyle mi gidiyor?
Dümdüz devam abi. Köprü göreceksin. Hayırlı günler.
gibi basarsınız hemen geçmezse hafif bir manevra ya da hafif bir patiyle yarı debriyajda geçirirsiniz. Ondan sonra basıp gidersiniz. Neyse başka bir abimiz de demiş ki mesela tarlayı rampa aşağı gidiyorsun diyorum, rampa aşağı ya da düz de falan diferansiyel kilidiyle gidiyorum. Mesela niye tarlada niye diferansiyel kilidine basıyorsun? Tek traktör iki çeker.
Araziye ise hayvan gübresi serpilmiş. Traktörün bir tekeri topraktan gidiyor. Yani pati çekmez. Ama çimen olduğu, hayvan gübresi olduğu yerde ise zaman zaman sürekli patinaj çekiyor. Bundan babam sürerken tek frene basıyor sürekli ama tek onu yapana kadar traktör sürekli dur kalk dur kalk yapıyor. Onun yerine ben kilide basıyorum. Hafif yine salıyorum, devam ediyor, gidiyor. Mesela döneceksin ne olacak diyor. Döneceğim yere gidiyorum. Diferansiyel kilit bastı mesela. Ayağımı salıyorum. Debriyaja basıyorum. Eğer pedal salmazsa azıcık geri ileri hafif pedal salıyor da. Bir de sağa sol manevra yapınca bu dişli sıkışmıştır yani. Eğer viraja girip hemen bir yöne sola dönüyorsunuz mesela, sola dönerseniz bu dişli salmaz. Çünkü buradaki arazi dişlilerin girdiği parçası var. O çat diye giriyor. O sıkışmıştır. Onun için viraja gelmeden önce salın pedalı azıcık gittiği zaman kendi salar. Salmazsa geri ileri yaparsın. Direksiyonu sağa sola yaparsın. Bu dişli hareket etsin ki salsın. Ondan sonra dönersiniz. Bu kadar basit. Ama bilmeyenler için zor görünüyor ama bunu yapıp bilenler için çok kolaydır. Ondan sonra virajı dönersiniz. Sonra bir daha gidersiniz. Basacaksınız. Basar, basmıyor. Siz devam edin. Zaten hafif gidiyor. O kendi hafif döndüğü zaman pat diye geçer. Ama çok zorlatırsa geçirmeye çalışmayın. Hafif ya da giderken geçirin. Ondan sonra basın gitsin. Az geri yaparsınız. Pullu takmışken az ileri yaparsınız. Takılı. Ondan sonra hareket edersiniz. Pulluğu indirip devam edersiniz. Şimdi buraya kadar anlattım. Başka bir şey var mıydı acaba? Neden aşınır? İç dişliler neden kırar? Kırar da görmüştüm. Virajlarda onu da gördük. Neyse, umarım bildiğim dahilinde bu kadar söyleyebildim ama burada kanalımda baktığım zaman bir sürü yorum yapmışlar. Tecrübeli, bayağı tecrübeli kişiler var. Bayağı tecrübeli. Onların yorumları da elbette değerlidir. Kendileri verdikleri bilgilerden dolayı da teşekkür ederim. Bu zamana kadar konuşurken verdiğim rahatsızlıktan dolayı da özür dilerim. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.